Sompo Sigorta, Yerküreye Saygı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Güven İslamoğlu. Yerküreye Saygı Projesi ile yine karşınızdayız. Türkiye'nin çevre sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyoruz. Sizlerden de destek istedik ve bu destek gelmeye başladı. Bu videomuz Mersin'den geliyor. Mersin Tarsus Çağlayan İlkokulu öğrencileri önemli bir farkındalık yaratmışlar. Daha doğrusu öğretmenler önemli bir farkındalık yaratmışlar. Biliyorsunuz Mersin bir tarım bölgesi. Hadi gel köyümüze geri dönelim diye bir proje başlatmışlar. Çocukları tarımla, köylerle tanıştırmaya başlamışlar. Gerçekten önemli bir proje. Çocukların ilk işi zeytin hasatı olmuş.
Fikrican.
Hadi gel köyümüze geri dönelim başlığıyla uzun soluklu bir proje başlatmışlar. 4-11 yaş grubunda öğrenciler belirlenen civar köylerdeki doğa etkinliklerine katılıyorlar. Zeytin hasatı yapıyorlar, bahçe işlerini deneyimliyorlar. Şimdiye kadar 1500 öğrenciye ulaşmışlar. Projeyle doğa sevgisini ve doğal yaşamda çocukların becerilerini arttırmayı hedefliyorlar. Tarsus Çağlayan İlkokulu'na teşekkür ediyoruz.
Sizler de çekmiş olduğunuz video ve fotoğrafları yerküreyesaygı@cnnturk.com.tr adresine gönderebilirsiniz. Yerküreye Saygı projemizle ilgili daha detaylı bilgi için www.yerküreyesaygi.org'u inceleyebilirsiniz. Sompo Sigorta, Yerküreye Saygı programını sundu.